Markette her gün gördüğünüz o tanıdık meyve markası var ya, işte onun arkasında katliamlar, darbeler ve terörle dolu bir hikaye olabileceği aklınıza gelir miydi? Bu, bir muzun ardındaki şok edici gerçek. Evet, kesinlikle yanlış duymadınız. Kulağa ne kadar inanılmaz gelse de çok yakın zamanda verilen bir mahkeme kararı bu soruyu hepimizin gündemine taşıdı. Peki ama nasıl? Nasıl olur da bir meyve şirketi bu noktaya gelir?
Her şey daha geçtiğimiz günlerde Haziran 2024'te yaşandı. Federal bir jüri, Chiquita Brands International'ı Kolombiya'da faaliyet gösteren bir terör örgütünü finanse etmekten suçlu buldu. Bu karar kelimenin tam anlamıyla şirketler dünyasında bir deprem etkisi yarattı.
Ve kesilen ceza tam 38,3 milyon dolar. Ama bu rakamın ötesinde bir anlamı var. Bu sadece bir tazminat değil, aynı zamanda 100 yıllık karanlık bir tarihin kapısını aralayan bir anahtar aslında.
Şimdi bu kararın ardında yatanları ve bir muz devinin nasıl olup da bu noktaya geldiğini tam olarak anlamak için zamanda geriye gitmemiz gerekiyor. Her şeyin başladığı o ana. Hikayemiz 19. yüzyılda başlıyor. Muzun henüz sofralarımızda bu kadar yaygın olmadığı, egzotik bir lüks sayıldığı zamanlarda. Ve her şey basit bir altyapı projesiyle fitilleniyor.
Bakın olaylar nasıl gelişiyor. Costa Rica'da bir demiryolu inşaatı başlıyor. Projeyi yürüten Miner J. Kidd, hükümetten parasını alamayınca karşılığında ne alıyor biliyor musunuz? Tam 800 bin dönüm arazi. Yani ülkenin en değerli varlıklarından birini. Ve o topraklarda muz yetiştirmeye başlıyor. Çok geçmeden bir rakibiyle birleşip adeta durdurulamaz bir güç haline geliyor. United Fruit Company.
Yerel halk bu şirkete boşuna El Pulpo yani ahtapot dememiş. Düşünün ki kolları demir yollarından limanlara, posta servisinden radyo istasyonlarına kadar aklınıza gelebilecek her yere uzanıyor. Bölgedeki hayatı tamamen ama tamamen kontrol ediyordu.
Peki bu dev ahtapotun gölgesinde yaşamak nasıl bir duyguydu? Onun kolları arasında sıkışıp kalan işçiler için hayat hiç de o muzlar kadar tatlı değildi maalesef.
Kağıt üzerinde şirket işçilere her şeyi sağlıyordu. Kalacak yer, yiyecek alacakları dükkanlar, iş. Ama gerçekte durum çok başkaydı. İşçiler maaşlarını sadece şirket dükkanlarında geçen kuponlarla alıyordu. Bu da onları şirkete mahkum eden sonu gelmez bir borç döngüsüne sokuyordu. Haftanın 7 günü son derece tehlikeli koşullarda çalışıyorlardı. İşte bugün siyasi bir terim olarak bile kullandığımız Muz Cumhuriyeti tabiri tam da bu sömürü düzeninden doğdu. Yazar O. Henry bir şirketin bütün bir ülkenin kaderini elinde tuttuğu bu sistemi tanımlamak için kullanmıştı bu ifadeyi. 1928 yılında Kolombiya'da binlerce işçi artık yeter dedi ve greve gitti. Taleplerine bir baksanıza. Haftada 6 gün çalışma, kupon yerine gerçek para, iş kazaları için tazminat. Bugün bize son derece temel gelen bu haklar o zamanlar bir devrim gibiydi.
Peki şirketin bu son derece insani taleplere yanıtı ne oldu? Hükümete gidip grevin bir komünist devrim olduğunu fısıldadılar.
Ve sonuç? Tam bir felaketti. Kolombiya ordusu kendi vatandaşlarının, grevdeki işçilerin üzerine ateş açtı. Tarihe muz katliamı olarak geçen bu korkunç olayda tahminlere göre 2000'e yakın insan hayatını kaybetti.
Ama şirketin gücü sadece işçileri bastırmakla sınırlı kalmadı. Bir sonraki hamleleri çok daha cüretkardı. Beğenmedikleri, çıkarlarına ters düşen bir hükümeti tamamen ortadan kaldırmak.
Takvimler 1950'leri gösteriyor. Yer Guatemala. Demokratik yollarla seçilmiş Başkan Jacobo Arbenz, ülkedeki ekilmemiş arazileri topraksız köylülere dağıtmak için bir toprak reformu başlatıyor. Buraya kadar her şey harika. Ama bir sorun var. Bu arazilerin ezici çoğunluğu kime ait dersiniz? Tabii ki United Fruit Company'ye.
Bir şirketin demokratik bir hükümeti nasıl devirdiğinin dört adımlık oyun planı işte bu. Önce Washington'daki güçlü bağlantılarını kullanarak Arbenz'i komünist diye yaftaladılar. Soğuk Savaş'ın en tepe noktasında bu iddia bir yangını başlatmak için yeterliydi. Sonra CIA devreye girdi, isyancıları eğitti, silahlandırdı ve finanse etti. Ve sonuç, Guatemala'nın demokratik hükümeti bir şirketin çıkarları uğruna devrildi.
Yıllar geçti, skandallar birikti ve United Fruit ismi artık çok kötü bir şöhrete sahipti. Bir imaj değişikliği kaçınılmazdı. Şirket adını değiştirdi, evet, ama oyun kurma şekli pek de değişmedi.
Ve 1990'da o hepimizin bildiği marka doğdu. Chiquita Brands International. O mavi etiketli, neşeli, gülen kadın logosu. Ancak bu yeni ve parlak imaj, eski ve karanlık alışkanlıkları örtmeye yetmedi.
Ve işte bu yeni isim bizi bugünkü davaya getiren olayın tam merkezinde yer alıyor. Chiquita, Kolombiya'da AUC olarak bilinen aşırı sağcı bir ölüm mangasına 1,7 milyon dolardan fazla ödeme yaptığını kendisi itiraf etti.
Peki kimdi bu AUC? Öyle sıradan bir güvenlik grubu falan değillerdi. ABD hükümetinin bile resmi olarak terör örgütü listesine aldığı, katliamlar, işkenceler, siyasi cinayetlerle anılan, sendikacıları ve muhalifleri susturmak için kiralanan acımasız bir gruptu.
Peki şirket neden böyle bir gruba para ödesin ki? Ortaya çıkan bir şirket içi yazışma zihniyeti tüyler ürpertici bir şekilde özetliyor. Bir yönetici bu ödemeler için ne demiş biliyor musunuz? Bu Kolombiya'da iş yapmanın bedeliydi. Sadece bu cümle bile her şeyi anlatıyor aslında.
AEC tarafından sevdiklerini, hayatlarını kaybeden aileler yıllarca, on yıllarca pes etmedi. Adalet aradılar. Ve bu uzun mücadelenin sonunda daha birkaç hafta önce Haziran 2024'te adaleti buldular.
Chiquita'nın hikayesi bize basit bir meyvenin bile ne kadar karmaşık, ne kadar karanlık bir geçmişi olabileceğini gösteriyor. Ve bu durum insanı şu soruyla baş başa bırakıyor. Raflarda gördüğümüz, hayatımızın bir parçası olan diğer ürünlerin, o parlak ambalajların arkasında acaba daha ne gibi anlatılmamış hikayeler var?